Ama bak onun yanında insan da vardır.
İnsan da vardır oralarda.
Kazmayla, kürekle.
Hadi.
Dur. Makas makas.
Makas var, makas.
Makas beyler.
Makas.
Makas. Şu alttan keserle alıver yavaş yavaş.
Aslanım benim. Dur dur. Alıyoruz. Parmağımızla alırız onu.
Al. Kardeşim dur.
Şurayı deşelim. Dur dur dur.
Dur. Aç aç
Abi bir dakika, elime dök abi.
Çıkart abi.
makasla.
Abi makasla. Aç abi. Aç.
Abi dök elime.
Dur dur. Bekle. Bastırma üstüne.
Bastırmıyor.
Ha bas.
Gir, girdi mi?
Girdi.
Ya
Yok yok abi,
Bas.
yardım et. Bas.
içmiyor içmiyor.
Bas şuna.
Bas burada.
Ağzı sulandı en
Bas.
Hop hemen şeye de dikkat et.
azından.
Bayılacağınıza.
Bas.
Hadi. Bismillah.
Al.
Hadi. Dur oğlum.
Aa, geliyor geliyor.
Dur oğlum.
Dur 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 dur
Sakin.
Yavaş.
dur dur dur
Sakin.
Yavaş yavaş yavaş.
dur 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 dur.
Altını al keserle biraz. Bak ayağının altını keserle çek biraz.
Başkan tut şunu. Ver abi.
Keserle çek.
Başkan daha zarar vermeyelim daha.
Altını boşaltalım abi, rahatlatalım altını.
Dur şöyle.
Heh.
Tamam tamam.
Bak heh. Alttan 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 alttan.
Hadi aslanım. Hadi. Allah.
Heh.
Bir saniye, burada cam var.
Ama cam mı?
Yok, cam değil, masa.
Masa mıymış? Şöyle deşelim. Ama şunu çekin.
Şu alta gelmesin ha.
Tutuyorum ben onu.
Hadi be aslanım. Maşallah.
Dur.
Dur dur.
Dur dur.
Tamam tamam tamam.
Can.